Evet, şu anda Minecraft oynuyoruz.
Kapıda tutunuyorsun Efe.
Video dışında baya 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 bir geliştim şu anda. Kas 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 kas. Niye bana bakıyor? Ya sen de bir yere git, çiftleşelim seninle.
Bunu da diyemem. Bunu da yapamayacak mısın? Hayır, bana ne? Efe ona verme. Ben alacağım, bana ne?
Ne yazıyor lan yanında?
Açacağım.
Comment video thanks yazıyor.
Tek, tek.
He. Chest. Uy. Çok güzel.
Şimdi
Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atın. 300 like de devamı gelir.
kötü değildi. Bu belki bana çarptım.
Bu arada neredeyse benim kanalımın yeni videosu neredeyse.
Ama bana çarptım lazım.
Tamam sen kal ya.
Hadi çekeceğim.
Şu anda bir taş falan çıksa var ya çok güzel olacak.
Çek, hadi çek. Çekeceğim, çekeceğim. Ben de ölüyorum. Sen ne gitti çektiği buradan yaptın. Ya al üç tane var. Ben çektim ki ben. Hadi.
Diğer sese bakmayın.
Hop. Hadi sen onun katını.
Arkadaşlarım oyun oynuyor yan tarafta.
Sen onun katını. Bir yüzü onu bana ver. Bana bas. Ne basmayacağım. Hadi bas. Basmayacağım. Zaten sen bana ver. Yeter. İşte sen ver.
Oha bana bir site konmuş da. Envanterime bakayım.
Bana ver.
Vah. Ben bayağı bir alan genişletirim bence bunda. Ne oluyor lan?
Şimdi
Allah.
bir de ben de çekeyim. Hadi bana baş.
Bundan koyduk yani. Burası böyle buraya elle doğru geçiliyor.
Ben gidiyorum.
Burası çimen olmuş. Seni iteyim mi lan aşağıya?
Ben gidiyorum. Şimdi at hakkı.
Gittim bay bay. Ya buradan.
Allah kolay. Teşekkürler. Ben bunun içinden çalışacağım çalışacağım. Gidelim. Ve içine direği. Öteki.
Nereye gidecek? Ben nereye? Bu taraya kaldı. Abi buradan diyebiliriz. Evet, güzelmiş. Ben buradan gideceğim. Ben oradan seni almayacağım. Al. Ben alıp gideceğim.
Ben bu oyunu böyle uzun zamandır oynamak istiyordum. Şanslı blok diye bir şey vardı, şans bloğu diye. Onu bayağı oynadım. Sonra sıkılmaya başladım. Canım böyle çok sıkılmaya başladı.
Neyse. Burada.
Sonra ben dedim ki ya birazcık da altında görünen bloklardan olsun dedim. Çünkü onda başarı kazanamıyordum. Bundan da kazanamıyorum.
Hadi bay bay. Ben gittim.
Ama işte diğer ki daha oğlum bu ne, bunlar da mı ele geçiriliyor?
Demedim ki ben gittim.
Orada bunda başka modlar da var. Kökleşmiş toprak diye mesela.
Yeah.
Bir nokta kaç sürüm falan vardı bunda.
Bye. Hop. Hop. Ben senden daha hızlı gidiyorum. Bir de bana hiç atmaz. Ben bunu kaldıracağım, sen de hemen ona bineceksin, tamam mı? Ben tercih diyorum. Ben tercih ediyorum. Ben diyeceğim içine. Sonra ben buradan fırlayacağım. Sonra ben bu düğmeye basacağım. Bastım. Sonra ben böyle deli döneceğim. Sonra beni kaldıracak Efe. Ben de Efe'yi almadan. Alman lazım. Bak sen nereye gideceksin? Böyle bak. Sen oraya gitmeyeceksin.
Benim gelişmem lazım ya.
Boy.
Bana taş lazım.
<laughs> Geçemedim ben de gideceğim. <laughs> Ben de gidiyorum. Ben de diyorum ki. Ben de
Çıktı.
He.
Bunlar.
Gece gece. Biliyorum. Oraya bir tekte takmıştım.
Aa, şöyle meşale koyalım. Doğmasınlar zombiler burada.
Çeviriyorum.
Tamam, burada doğmazlar artık.
Hop. Hop. Çevir.
Şunu bir alayım.
Yani. Tamam.
Şunu şuraya koyayım. Daha karanlık bura.
Açtım açtım açtım. Ben de ben. Efe öbür tarafa çek.
Oha, bunun içinde daha da bir şey vardı.
Şimdi tekte yaptı. Hop. Dede tekte yaptı. Ben gidiyorum. Dede tekte yaptı. Evet. Ben dedim ki. Ben de dedim. Hop. Bu çıkmıştı ya bataklıktan. Buraya doğmuştu. Ondan bu da fırlayacağım. Bu da çap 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 çap.
Hangisiydi? Kafa bu. Bu.
Cidden ben tercih. Benim de Kapı emecek. Eğilecek ya. Yemedim.
Aa, yavru doğurdu galiba. Bakayım nerede?
Çeksin çiçeği.
Ha, al bakayım şimdi doğur.
Hadi popoma baksana.
Doğur artık.
Ha! Yes, yes. Biraz tutayım mı? Çok. Atladım buraya. Ama oradan şimdi atlayacağım. Atlayamazsın çünkü. Atladım, sen öldün.
İstemiyorum ki mama, niye ben benim peşimden geliyor?
Aa! Hemen geldim buraya.
Yok sana mama.
Ben onu bak.
Benim bloğumun üzerinden çekil.
Ben yapamıyorum. Tortilla uçuyor. Tayon gibi. Ben de yapacağım. Yapamazsın ki. Yapayım. Böyle uçuyorum.
Bir yürü git artık.
Bir de çevir. Atlıyorum ya bir teye. Atlayayım mı? Atla.
Bu arada o domuzların ve şeyin, koyunun ve işte bak şu domuzların ve tavuğun adını ne koyalım, yorumlara yazın.
Hop. Çevir. Uçuyor.
İsim adı etiketi çıkarsa, yani isim etiketi,
Düğmeye bas. Düğme nerede? Orada. Suyun üstünde.
oradan yaparız. Yazarız.
Bunu da astı. Katıldım ben. Ben de seni beklemeden gidiyorum. Hop. Hava mı?
Bu arada biz arkadaşımla da video çekiyoruz, kankamla.
Hop. Hava. Sen benim için güzelleştir. Tam düzeltiriyor. Ay, hiç güzelleştir.
Artık elim yoruldu yani.
Çok.
Oha, bana altın su çıkmış bana. Bana su kovası çıkmış. Haberim de yok.
Ben Toto'nun adını verdim. Adını dedim.
Açacağım.
Tava şurada.
Su koyacağım.
Tavayı oraya doğru. Benim oraya. Oraya. Bana üç. Kendim de bende.
İyi.
Al. Al. Şimdi ben mi yapayım? Hadi yapma. Tamam. Hadi atlamadım ki. Atla deyince atlayacağım. <laughs> Bir de sen bekliyorsun. Heh, attım.
Helal olsun yok mu? Ya tavuk sen niye yüzüyorsun burada?
Ben gidecek.
Vıy vıy vıy. Vıy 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 vıy.
Dur bir. Bu sistem bitsin. Geliyorum hemen.
Tamam. Ben burada uçuyorum.
Evet, sistem bitti. Mükemmel oldu.
Ha, Ede çiftliği gördün mü? Gördüm güzel. Ben de öyle şuraya baktım gördüm.
Sandık çıkmış mıydı ya? Hatırlamıyorum.
Gördüm. Ellerini gördüm. Çaya hep aşağıya diyor. Nerede? Dedi.
Ya. Şöyle eşyalarımı ben bir koyayım buraya.
Kapattı.
Koymak da mı bu kadar zor?
Hadi ben yapıyorum ben dedim. Güzel gördüm. Yoksa ben atladığımı mı çekeceğim?
Hadi ben buradan birazcık ağaç büyüteyim.
Hadi ben atladığımı söyleyeceğim. Hadi atladığımı söyleyeceğim. Hadi atlayacağım diyeceğim.
Ya bunları koyayım. Aa, tavuğumuz yumurtlamış.
Kapat aç diyeceğim. Aç. Ben de
Siz bu odaya ne ara geldiniz lan?
en baştan başlattık bunu.
Neyse.
Ta park nokta video çekiyor.
Tamam, koyduk.
Bak. Ha, bu değil.
Sandığı da kırayım.
Bu da değil. Bu değil bu. Bak. Bak. Bunlar ya tamam değil. Bunlar ya tamam değil. Ama işte bunları aldık.
Tamam. Bu ne? Ayçiçeği neden böyle lan? Bunun sapı olması gerekmiyor muydu? Nerede böyle içine çekiyor bu?
Anneni kapatır.
Ben bir kürek alayım ya bence. Bunlar niye bana doğru geliyor? Benim kürek yapmam lazım. Envanterimde bir sürü çiçek var. Bunlar ne işe yarıyor be adam?
Ya.
Bir sürü şey var burada.
Ben dedim. Aa!
Şöyle hepsini.
Diyeceğine içine.
Tamamdır, kürek yaptım.
Şimdi bakayım mı? Baktım.
Bir türlü taş çıkmadı ya.
Ne bileyim.
Niye çıkmıyor ya?
Biliyor musun? Neden biliyorsun? Bu şey söyleyeyim. Hadi. Açı yandı. Ben daha buraya kadar bir. Olsan dedim. Sen değil. Diyeyim ki. Geçtim. Geçtim.
Oha, bunlar ne? Çok güzel şeyler çıktı. Oo, al şunları, al, al, al. Bu ne adammış be? En azından bana bir taş çıksın yeter ya. Al, kürek kırıldı. Şunları da bir koyayım.
Bu sefer ben içine diyeceğim.
Kürek sen niye kırıldın? Arkadaşlar like atmadı. Bak siz like atmamışsınız, o yüzden üzüm kırılmış kürek. Like atın da geri gelsin. Attınız mı? Hemen kürek geri gel.
Ne yiyeceğim?
Aa bak kürek geri geldi.
Yiyeceğim.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Bak. Hadi orada tohum gördüm ben. Olur değil mi?
Ben de öldüm. Ben daha önde oldum. Hop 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 hop. Hop. Hop.
Azını kaldı küreğin.
Daha ben veda dedim ki, veda dedim ki. İşte ben önce.
Neden hiç taş çıkmıyor ki?
Benim ki. Sonra benim ki.
Adamız hayvanlarla doldu ya.
Hayır. Gidiyorum ki, ben gidiyorum ki, ben gidiyorum ki, ben gidiyorum ki.
Kırıldı. Bedrock alalım.
Ben veda dedim ki.
Bedrock çıktı.
Ben veda dedim ki, ben veda dedim.
Kırıl kırıl.
Arkadaşlar bu sefer ben ne yapacağım, tamam mı?
Kırıyorum. Kırıl. Kırıl.
Dur.
Niye kırılmıyorsun?
Sen yaptın. Ha, sen yap.
Kırılsana.
Çevir. Böyle çevireceksin bak. Böyle diyor.
Kırılıyor. Kırılıyor.
O. Çevirdi ben diyorum.
Kırıyorum. Kırıl be. O kırıldı.
Bakıyor.
Aa.
Böyle bakıyor.
Taşlar çıkmaya başladı.
Boy.
Yes be.
Boy.
Bakır falan çıkmaya başladı artık.
Hadi. Hadi.
Çok güzel. Şimdi bende kaç tane taş var? Bayağı taş var. Aslında ben bu odunlarla ev yapabilirim kendime. Ama bunu sonraki bölümde yapacağım.
Evde sırtı takayım mı? <laughs> Sen de sırtını çıkar. Oha, bir ne ya?
Benim nereye koymuştum ben taşımı?
Sen ne oluyor?
Lan!
Tamam, tepkisin burada. Ama atlayamıyor.
Burada normal taş var.
Hadi, hadi tapancım.
Neyse.
Yaptım. Ben zaten biliyor musun?
Ben direkt buradan taşlarla sandık yapabiliyor muyum?
Şöyle sunucuya yatayım. Öyle böyle verdim.
Ya işte kazma.
Evden hele.
Çubuk varmış sandığımda.
Hop ben biliyorum ki. Video izledim ben. Niye izliyor? Hop.
Yapamıyor.
Hadi dedim.
Benim aklım yok.
Gidiyor. Başlamıyor.
Buraya taş golemi yapacağım.
Burada durduğunda ben buradan ses.
Olan çeşit.
Taş golemi kırdım.
Göremiyorum onu. Heh.
Allah aşkına bir dibimden çekilir misin be? Heh.
Yeter.
Artık taş bir kazmam var.
Ha? Hadi hemen. Tavaların oraya gidiyor.
Ya hayır.
Bye bye.
Oh.
Bizim şuraya gitti.
Ya hayır ya, iskelet nasıl doğuyor oğlum, meşale var orada. İşte benim şans.
Ne? Haber.
Yukarıya çıkamıyorum da. Çık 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 çık, boğuluyorum artık. Boğuluyorum.
Ben de. Bak buraya tutundu.
Cama geçeceğim artık.
Ben bana tarayı bakacaksın. Tarayı bakıyorum da. Bana ver. Ay ben ne yapacağım? Çarpı sonra tare.
Sınav yaparken son soruda sanki yanlış yapmış diye kriz geçiriyorum.
Çarpı tare. Çarpı tare bakıyorum sen. Uçurursun çarpı tare.
Ya,
Ben biliyorum.
nefes almam lazım benim.
Donuyorum, donuyor. Çarpı be. Hadi donacağım.
Baba bak, benim için ta buraya kadar gelmiş.
Daha basmadım.
Hayvan öküz. Alan. Alan. Alan.
Burası şöyle işte.
Olmuyor, yapılmıyor.
Biraz gitti.
Çıkamıyorum da.
Heh, yeterli. Heh. Eğil. Hadi eğil, ben sonrasını çevireceğim.
İskelet niye çıkıyor ya bana?
Bir tane ne yapıyor? Eğil. Eğil. Uy. Yeah. Düğmeye bas. Düğmeye basma yapacağım. Sonra sen ben yapacağım. Önce target. Hop. Düğmeye basıyorum ben de. Basayım mı? Bas.
O çenetiyor Efe. Bu da bana çekecek. Ben nereye atlayacağım? Aa, elmaya geldim. Ben nereye atlayacağım? Ben buraya geldim. Odam diyecek mi? Hepsini odam parası. Efe elmaya geldi. Elmam yok ki. Benim elmam yok. Ve elma vereceğim. Benim yavaş. Topladım mı? Ha, teyze de fırlatıyor. Hepsini toplayacağım. Nerede fırlatıyor? O tane fırlatıyor. Ben de önce elmaların diyeceği yere poşete atacağım. He. Sen hepsini topluyor. Ben onu veriyorum.
Allah'ım.
Ne atıyor? Evet. Hop, içine değdi. Hop, hop, hop. Hop. Yeterince değdi mi? Evet.
Çocuklar, artık ara mı verseniz biraz?
Ana mı? Ara ne?
Ara ara.
O çok az kaldı lan.
Ara azıcık bak ben gideceğim artık.
Bu ne?
Hadi birazcık gelin vakit geçirelim ya.
Niye çit çıktı?
Biraz seveyim sizi, gelin hadi.
Hadi. Üç,
Kapanıyorum.
Ne oluyor? Oyun çöktü.
Kapanıyorum. Anneannem. Anneannesinin kuzucukları bunlar, yavrucukları.
Öldüm.
Oh.
Anneanne.
Ya yine ya.
Biz bu Biz bunu öldürdük.
Bir tane daha avlu satan bir yer varmış.
İşte bu çok kolay.
Ya yürü git.
Beraber.
Nefret ediyorum senden.
Patlayacağım. Bu.
Bunlar senin miydi bunlar?
Bombayı
Ya yine mi?
Hadi topla topla.
Hadi gidelim o zaman.
Ölmek istemiyorum artık.
Bu. Evet, biraz dikkatli.
Geldim.
Bu. Evet, bu çok çok taşıyor. Çok Evet.
Bize zarar vermiyordu ki.
Bomba bomba.
Beraber gideriz. Gelirken de
Yani bana zarar vermiyordu.
Bomba benim böyle
nereye gideriz?